Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
Beni bu dünyada senden ayıracak hiçbir güç yok. Anladın?
Aramızdaki mesafe hep bu kadar kalsın, olur mu? Hiçbir şey gelip de giremesin oraya.
Taner gibi bir eş bulmak kolay değil. <laughs> Çünkü çok iyi, çok kaliteli bir adam.
İstanbul'da bir cami var. Adı Sanki Yedim Camisi.
Bir buçuk porsiyon yiyek.
Tamam abi, hemen getiriyorum.
Dur, sanki yedim.
Hüseyin Bey, siz buna yağ da katmamışsınız.
Allah Allah. Sanki kattım ya.
Kader bizi devamlı buluşturuyor. Siz de gördünüz. Ama bir netice alamıyorum ki, olmuyor.
Çiçeğe gerek var mıydı bilemedim oğlum. Ne bu böyle dünürcü gider gibi.
Çikolata tek başına sırıtırdı.
Çikolatayı ne ara aldı?
Bu yazısındaki gamdan kurtulup neşeyi bulma mücadelesi midir?
Bunu anca bulan bilir muhterem. Gamdan neşe duyan da var.
Nice neşeyi gam sayan da var.
Gönül Dağı Cumartesi günü T R T bir'de.
Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.